Hiç aynaya bakıp kollarınızı sıkıp düşündünüz mü? Onca çalışmaya rağmen neden hala kollarım tişörtün içinde boş duruyor? Ben düşündüm. Yıllarca daha büyük pazuların peşinden koştum. Bitmek bilmeyen curl hareketleri, spor salonu üyelikleri, protein shake'leri. Ama 50 yaşıma geldiğimde gerçek beni sert bir şekilde yakaladı. Kollarım sönük görünüyordu. Gömleklerim mi kolları hala boldu. Daha kötüsü eklemlerim ağrıyordu. Bileklerim sertleşmişti. Suçu yaşa attım. Ama gerçek şu, 50 yaşından sonra eski antrenman rutinleriniz aynı şekilde işe yaramıyor. Hatta sizi geriye bile çekebilir. Çünkü yaşlandıkça kas kütlesi doğal olarak azalır. Buna sarkopeni denir. Tendonlar esnekliğini kaybeder. Eklemler daha hassas hale gelir. Toparlanma süresi uzar. Ama güzel haber şu. Hala tişört kolunu dolduran pazular yapabilirsiniz. Hala dikkat çekebilirsiniz. Sadece vücudunuzla uyumlu, ona karşı değil, onunla birlikte çalışan doğru egzersizleri yapmanız yeterli. Bu videoda size göstereceğim. Şu anda kullandığım sadece 5 pazu egzersizi eklem dostu, ağrısız, inanılmaz etkili. 50 yaşından sonra kas büyümesini güvenli şekilde nasıl tetiklersiniz? Gerçek sonuçlar, spor salonu yok, ağır ağırlıklar yok. Yıllarca işe yaramayan eski tarz egzersizlerde takılı kaldım. Ama şimdi kollarım daha dolgun, daha güçlü ve tişört kolları nihayet sıkı bu basit hareketler sayesinde. Haydi başlayalım. Egzersiz. Ayakta direnç bandı curl, 50 yaş üstü için en eklem dostu ve etkili pazu egzersizlerinden biri. Ayaklarınızı omuz genişliğinde açın, direnç bandını ayaklarınızın altına sabitleyin. Bandın uçlarını ya da tutacaklarını avuç içleriniz öne bakacak şekilde tutun. Dirseklerinizi vücudunuza yakın tutarak bandı yavaşça omuzlarınıza doğru çekin. Üstte pazularınızı sıkın. Kontrollü şekilde geri indirin. 10-15 tekrar, 3 set uygulayın. Neden işe yarıyor? Direnç bandı hareketin her aşamasında sürekli gerilim sağlar ve dirsek ya da bileklere fazla yük bindirmez. Düşük etkili, son derece etkili ve gücünüze göre kolayca ayarlanabilir. Ağır dumbbellları bantlarla değiştirdim. Sadece kaslarım değil, eklemlerim de bana teşekkür etti. İpucu, direnci artırmak için daha kalın bant kullanın veya ayaklarınızı daha geniş açın. Ekstra bilgi. Bantlar taşınabilir. Evde, seyahatte, hatta dış mekanda bile kullanılabilir. Hazırsanız devam edelim. Egzersiz. Oturarak konsantrasyon curl. Hafif dumbbell veya su şişesi. Ağır ağırlık sallamayı unutun. Kesinlik pazularınızı daha iyi geliştirir. Sağlam bir sandalyeye ya da sehpaya oturun. Tek elinize hafif bir dumbbell ya da su şişesi alın. Dirseğinizi iç uyluğunuza yaslayın.
Ağırlığı yavaşça omzunuza doğru kaldırın. Pazuyu sıkın. Kontrollü şekilde geri indirin. Her kol için 10-15 tekrar 3 set yapın. Neden işe yarıyor? Bu hareket pazuları izole eder ve eklem katılımı minimumdur. Yaşlanan dirsek ve bilekler için idealdir. Ağır ama kontrolsüz curl'lerden bunu yapmaya geçtiğimde iki şey fark ettim. Daha az eklem ağrısı, daha belirgin pazu şekli. Artı, evde basit ekipmanlarla yapılabilir. Form hatırlatması. Üst kol sabit kalmalı. Hareket yavaş ve kontrollü olmalı. Zirvede sıkmayı hissetmelisiniz. Ekstra bilgi. Kas zihin bağlantısı gerçektir. Kasılmaya odaklandıkça sonuçlarınız da artar. Egzersiz. İzometrik havlu curl. Eklem dostu. Kas aktivasyonunu artıran bir favori hareket daha. Oturun ya da ayakta durun. Havluyu ayağınızın altına yerleştirin. Havlunun iki ucunu avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde tutun. Yukarı çekin, ayağınızla direnç gösterin. Maksimum gerginliği 20-30 saniye boyunca tutun. Her kol için 3-4 set yapın. Neden işe yarıyor? Bu egzersiz, tekrar tekrar yapılan hareketler yerine statik gerginlik sağlar. Bu da hem kas gelişimini destekler hem eklem yükünü azaltır. Seyahatlerde bu hareketi rutine ekledim. Ekipman olmadan da kollarımı şişkin tutabildim. İpucu, sürekli gerginliğe odaklanın, sarsılma yok, ortada gevşeme yok. Ekstra bilgi, direnci artırmak için havlunun içine kitap dolu bir sırt çantası geçirebilirsiniz. Gerçeklik kontrolü, etkileyici kollar için süslü makineler gerekmez. Sadece doğru teknik ve basit araçlar yeterli. Egzersiz. Eğik duvar curl beklemesi. Rutininize gizlice güç katacak bir hareket. Duvardan uzak durarak arkanızı ona verin. Sırtınızın üst kısmı ve başınız duvara dayansın. Hafif dumbbell ya da su şişelerini tutun, kollar aşağı sarkık, avuçlar öne bakıyor. Curl hareketini yarı yolda durdurun. Yaklaşık 90 derece. Bu pozisyonda 20-30 saniye bekleyin. Dinlenin, tekrar edin 3-4 kez. Neden işe yarıyor? Hareketin tam ortasında beklemek, pazularınızın en çok çalıştığı noktada maksimum gerilim sağlar. Tendonları zorlamadan kas büyümesi ve dayanıklılık kazandırır. Eskiden beklemeleri atlıyordum, tekrarlar her şeydir sanıyordum. Ama bu beklemeler tişört kollarımı yıllarca yaptığım tekrarlar kadar hızlı doldurdu. Varyasyon, ayakta durmak rahatsız ediyorsa sandalyeye yaslanarak da yapabilirsiniz. Ekstra bilgi, hareketin orta noktasındaki bekleme 50 yaş sonrası büyümenin anahtarı olan sürekli gerilimi sağlar. Egzersiz, yavaş negatifli hammer curl.
Bu sadece pazu değil, ön kol gücü, kavrama ve gerçek yaşam işlevselliği için. Hafif dumbbell ya da su şişesi tutun, avuç içleri yanlara baksın. Yukarı curl yapın, bilekler düz kalsın. Zirvede kısa duraklayın. Yavaşça indirin, 4-5 saniye sürsün. 10-12 tekrar 3 set yapın. Neden işe yarıyor? Hammer curl hareketi pazunun altındaki brachialis kasını hedef alır. Bu da kol kalınlığını artırır. Yavaş negatif, kas yıkımını iyi türden artırır ve büyümeyi destekler. Yıllarca bu hareketi ihmal ettim. Ama 50'den sonra daha dolgun kollar, daha iyi kavrama ve eklem dostu güç için vazgeçilmez oldu. Bonus, gelişen kavrama gücü günlük işleri kolaylaştırır. Kavanoz açmak, torba taşımak, torununuzu tutmak. Kısa özet. İzometrik hareketlerle kasları güvenle aktif hale getirme. Net curl'lerle kas büyümesini izole etme. Beklemeler ve yavaş inişlerle hacim ve kontrol kazanma hepsi bir arada. 50 yaşından sonra daha büyük, daha güçlü pazular için en güvenli ve akıllı yol. 50 yaşından sonra etkileyici kollar inşa etmek, ağır ağırlık kaldırmakla ilgili değil. Daha akıllıca çalışmakla ilgili. Bu 5 egzersiz her şeyi değiştirdi. Eklem ağrısı yok. Süslü spor salonu üyelikleri yok. Sadece tutarlı, kontrollü ve etkili antrenmanlar. Sonuç, gömleğinizi dolduran pazular, kollarınızı sıvadığınızda gelen güven ve yaşın sizi yavaşlatmadığını bilmenin gururu. Son tavsiyem, tutarlı kalın, forma dikkat edin. Yavaş ilerleyin, daha fazla gerilim, daha uzun beklemeler, daha iyi kas, zihin bağlantısı. Rakamlara değil, kontrollü, odaklı çabanın hissine odaklanın. Unutmayın, 50 yaşından sonra kas kaybı kaçınılmaz değil ama yanlış egzersizler yapmak ya da akıllı teknikleri görmezden gelmek bu süreci hızlandırır. Bu video faydalı geldiyse beğenmeyi, bir arkadaşınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. EvdeSağlıklıErkek kanalında 50 yaş üstü erkekler için ağrısız kas yapma ipuçlarını paylaşmaya devam edeceğim. Yaş sadece bir sayı. Gücünüz o size bağlı. Güçlü kalın, motive kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.